11'er lira istiyor arkadaşlar buna da arkadaş. Maşallah iyi düveler. 11 lira mı diyorsun abi bunlara? Tanesini 11 lira diyor arkadaşlar. İki tane düve. Şarkışla hayvan pazarı bugün biraz sakin. Tosun aldın mı, satıyor mu? Kaça aldın abi, hayırlı olsun.
Sağ ol, 13,5 lira.
Kardeş 13,5'a aldın. İyi, hayırlı olsun abi.
Diyor.
Düveler abim 11,5 istiyor. He. 11,5. Buranın hepsi mi senin abi bu düveler?
7 tane.
7 tane düve, tanesi 11,5 arkadaşlar. Önümüzdeki kurbana kurban mı olur bunlar abi?
Kurban da olur, damızlık da olur.
Damızlık da olur, kurban da, evet. Bir dakika.
Bunlar erkek kurbanlık.
Kurbanlık hem abi.
12'şer buçuk lira diyor abi bunların tanesine.
Tanesini. Bunlar tabi beslenecek ki öyle kilo gelsin, öyle değil mi?
Beslenip kurban olacaklar.
Şimdi bunun kilo hesabı olmaz.
Yok, kilo hesabı olmaz.
Buna zaman olur anca beslendikten sonra o
Beslendikten sonra. 6 ay var kurbana, 6 ay yedirme bunlar tam dolar. Geniş mal, he, tam beslen.
tam dolar değil mi? Dişini falan atmış mı oluyor yaşı?
Tabii dişlerini kurtarıyor, yaşlarını kurtarıyorlar.
Yani bu önümüzdeki kurbana kurban bunlar hem abi.
Evet. 2022'nin kurbanları bunlar.
12'şer lira diyor tanesini.
12'şer lira tanesi.
Çok iyi, ideal. Hayırlı olsun abi. Alana da. Şu ineklerden mi senin?
Bunlar süt inekleri abi.
Süt inekleri.
Bızağlılar.
Bızağlı süt inekleri arkadaşlar.
Evet. Simentale 22 lira diyor. Şuna 18 lira diyor. Bızağlar taze.
18 lira o, 22 lira da bu simental, bu gebe inekler değil mi?
Bızağlar yanlarında.
Evet. Bızağları yanında.
Şu düve bızağısı var, erkek bızağısı var.
Evet. Evet.
Bunu 15 lira diyor abi.
15 lira bu düve arkadaşlar. Şunlar da senin hem abi.
Bu taze bızağısı var, 10 günlük erkek bızağısı var. Bu 14 lira diyor abi.
14 lira buzağısıyla.
Süt ortalamaları 20'nin üzerinde.
20'nin üzerinde de süt veriyor.
Bunun dişi bızağısı var. 19 milyar diyor, 30 kilo sütü var abi.
Çok iyi maşallah ya. Günlük 30 kilo veriyor hem abi.
Şunun dişi danası var yanında.
Evet, şu dana da onun hemen.
Evet, şu dana bunun orijinal. Şunlarınkiler arabada.
Evet.
Buna da bızağısıyla beraber 18 lira diyorum.
Buzağısıyla beraber 18 lirada bu arkadaşlar.
Şu 30 litre bile gerisi ortalama 20 litre sütleri var.
Evet.
İneklerimiz ufak ama cinsleri süt cinsi.
Bunlar süt ırkı hemen çok iyi.
Evet, süt ırkı.
Çok iyi süt veriyorlar.
Simentalinde tabii süt veriyorlar. Simentalinde hoş değil de en güzel sağlam süt ırkları.
Evet. Oldu, çok sağ ol. Teşekkür ettim abi.
Bir şey değil abi, güzel çek.
Hadi.
Gelişer diyorum abi.
7750 tanesine diyorsun hemen. Bunlar erkek hepsi de.
Evet.
Bu sefer erkek.
Hepsi erkek.
Hepsi de erkek. Kardeşim her hafta burada gelip alabilirsiniz arkadaşlar. Şarkışla hayvan pazarı. 7'şer buçuk lira istiyor. Erkek danalara.
Araba buluruz, araba işi yapıyorsun.
Hoş geldiniz sayın abi.
Vay sağ olasın, sağ olasın.
Hayırlı.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Tokat'tan geldik, Tokat'tan.
Hoş geldin Tokat'tan. Tokat'a da selamlar bolca.
Aleyküm selam, aleyküm selam.
Tokat'ta bizim Sivas'ta farkı yok.
Aynı, aynı, he he.
Tokat'ın neresi?
Merkez Tokat, merkez içi.
Merkez. Bu danayı mı getirdin abi?
Abi biraz yem fiyatlarından bahset, bu pahalılıktan bahset. Bahset abi.
He.
Ya ettik işte.
Bu danayı mı getirdin? Fiyatı ne kadar abi?
Buna 4,5 diyorum, 3 veriyorlar, 3.
3 veriyorlar. Erkek mi bu dana?
He. Aha o inek de benim, onu da çek ha onu.
Bu erkek mi bu dana?
Danalı inek, erkek erkek.
Erkek dana.
Ha.
Çok iyi maşallah ama güzel bir danaymış ya.
Ayhan abinin ineğini çek. Ona da 13 istiyor, 13.
Hangi ineği? Hangi ineği abi?
Aha bu inek, aha simenter. Danaz erkek değil daha.
Simental şu inek. Danasıyla birlikte 13 istiyor değil mi abi ineğe de?
He he, danasıyla birlikte 13.
Şey mi? Sütü falan ne kadar bunun?
Sütlü sütlü 10 kilo 15 kilo sağlıyor.
Çok iyi.
He he. Ha onu da çek, ona da.
İnşallah satarsın.
Ha ona da 7 istiyorum aha ona, ha bak.
Hangisi?
Danalı inek ha ya.
Şunu mu?
Ha o danalı inek, he he.
He, onu da danasıyla birlikte 7 lirada bu inek arkadaşlar.
Aynen şöyle.
Ayhan abiyi de çek de televizyonda izleyeyim. Vallahi. Hangi şey?
Zaten Turhal Pazarı'na gelmeyi düşünüyorum. Niksar'a, Turhal'a.
Gel gel orada yok biz orada.
Oralara da gidiyor musunuz Niksar, Tokat?
Niksar'da da Turhal'da da. Biz hangisini nereden izleyecek bunu?
Bunu YouTube'dan Doğa ve Teknik benim kanalın adı.
Ne adı?
Tokat'tan mı geliyorsun? Hoş geldin abi ya.
Tokat. Ne oğlum kaçıyor? Konuş lan Enes.
He.
Konuş lan.
Buyur abi, ne konuşmak istiyorsun?
Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi.
Fiyatlar hakkında, piyasa hakkında.
Tanıya ne istiyorsun? Fiyat isteyeceğim.
Bu danayı bana 6,5'a sattılar abi. 6,5 ne diyorlar, 6 veriyorlar.
6,5'a sen aldın yani, öyle değil mi kardeşim bu danayı?
He, 6 veriyorlar, zarar veriyorlar.
He.
Pazar çok kötü abi.
Dedenin oğlu al lan bu danayı. Bu erkek bakalım.
Pazar fiyatlar durgun biraz.
2 haftadır da dolandırıyorum, satamıyorum.
Buna 42 diyorum.
Bu pazar biraz sakin gözüküyor he.
Herkese 4,5 da sana 42.
Niyeyse.
Kaç alıyorsun?
5. Pazar biraz sakin.
O zaman aha oyna al lan Sami'ye.
6 ne diyorlar, 5, 5,5 veriyorlar.
Nereden aldın? Turhal'dan mı?
1000 lira zarar veriyorlar.
Tokat'tan mı aldın, buradan mı?
Tokat'tan aldım.
Tokat'tan.
He. Eli kuruya sıcağının eli bana 17.
Tokat hangi Turhal pazarından mı aldın bunu?
Eli Tokat'tan aldım.
Pazardan mı aldın? He, merkezde.
Ben eli kuruya sıcağı verdi bunu bana.
He?
Eli kurusu bunu.
Satılır inşallah kardeşim ya. Karın olur inşallah. Temennimiz o. Çok sağ ol, teşekkür ettim.
İyi günler abi, iyi günler, iyi günler.
Sağ olasın.
Saygılar, saygılar.
Ona dedi.
Et para diyor, millet ona saldırıyor. Yarın da et para diyecek
İnekler bunlar he mi? Düveler mi bunlar? Ne kısır?
onlar.
Fiyatları ne kadar bunlar?
Gebe gebe kısır, gebe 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 arkadaş. Gebe arkadaş, o da gebe.
Bu da gebe.
Şu kısır şu mu şinası ortada?
Kısır ortadaki.
Ona ne istiyorsun şinası?
Sade şu kısır hemen.
16 lira.
16 lira istiyor bu kısır arkadaş. Diğer gebelere ne diyorsun kardeşim? Gebeler.
16,5, 16, 16,5, 15, 16, 21 lira arkadaşlar.
21 lira arkadaş. 16, 16,5, 20 lira. 21 lira yaklaşık fiyatlarda arkadaşlar.
Evet. Erkek dana çok güzel para diyor.
Sen canlı yayın mı yapıyorsun?
Evet. Yok, normal yayın akşam atacağım ben bunu.
Nerelisin sen? Nerelisin?
Buralıyım, burada oturuyorum. Yıldızeli'yim ben ya. Size yakınım. Yozgat'a.
Bak bu gördüğün erkek danaların hepsi bitince bu memleketteki hayvancılıktan anlayan arkadaş.
He. Fiyat ne diyorsun bunlara?
15, 14, 13.
Bunlar gebe mi bu inekler?
Gebe.
Gebe. 13, 15 hemen o civarlarda istiyor abim. Gebe inekler. Bu tosun senin değil he mi bu?
Yok ben ne yok.
Evet, buzağa gidiyor. Benim dananın eşi. Nereye götürüyor bunu ya? Bu buzağa gidiyor, alıyor mu?
18,5 lira da bu tosuna istiyor arkadaşlar.
Bu buzağlar gidiyor. Buzağa gidiyor çok pahalıya gidiyor bak.
Gidiyor.
Abi kaç lira? Pahalı değil bakalım. Almıyor bunları. Hayırlı olsun.
18,5'a almış arkadaşlar. 18,5'a istiyor yani.
Hoş geldin abi. Kayseri'den geliyorsun öyle değil mi abi?
Sağ ol kardeşim, Allah razı olsun.
Kayseri'den hoş geldin. Abim her hafta geliyor. Almak isteyen arkadaşlar abim her hafta burada öyle değil mi abi?
Aynen aynen.
Şarkışla hayvan pazarında yerinde burası.
Evet.
Gelip almak isteyenler abimi bulabilir burada.
Heh.
Genelde tosun getiriyorsun öyle değil mi abi?
Doğru. Doğru.
Besi hayvanı yani kurbanlık.
Aynen. Kurbanlık.
Özellikle de kurbana doğru daha da iyi kurbanlar geliyor.
Aynen. Doğru.
Şimdi bunlara ne diyorsun abi? Bunları getirdin hem abi?
Bunlara 14'er buçuk diyorum abi.
14'er buçuk tanesi.
Evet.
Bura komple senin hem abi?
Evet evet.
14,5. Kaç kilo gelir bunlar abi ağırlığı?
420'şer kilo gelir.
Canlı.
Canlı.
420.
Evet.
4 kere 6 24 240. Evet normal. Biraz da pazarlık payı olur öyle değil mi abi?
Var var var.
He.
Var abi.
Bunlar önümüzdeki kurbana hazır yani kurban olarak düşünürsek.
Tabii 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 tabii.
Şu anda kesime mi gidiyor abi bunlar?
Bunlar kurbanlık abi.
Kurbanlık he mi? Yani alacak, besleyecek.
İstersen ete besle, istersen kurbana besle.
Evet.
Nasıl istersen öyle abi.
Aynen öyle. Maşallah çok iyi.
Evet.
Toptan satıyorsun hem abi böyle.
Aynen toptan.
O fiyata toptan veriyorsun.
Evet.
Çok iyi. Arkadaşlar bu 400 gelse 4 kere 6 24. Kargas 240 gelir. 240'ın da yarısı Sivas'ta 50 lira et. Kargas kesim 12 lira ediyor ya. Fiyatı 12 lira. 14 diyor arkadaşlar. Benim hesaba göre de öyle. Oldu, çok teşekkür ettim abi. Çok sağ olasın.
Efendim abi?
Çok sağ olasın. Çok teşekkür ettim.
Sen de sağ ol. Sen de sağ ol.
Yeriniz Kayseri'de öyle değil mi abi?
Yerimiz Yozgat Sorgun'da.
Yozgat Sorgun'dan mı geliyorsun abi?
Evet.
He, çok iyi.
Evet.
Çok sağ olasın. Hayırlı satışlar abi.
Sağ ol abi, teşekkür ederim, sağ ol.